Merhaba arkadaşlar, Eski Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Batman Arkham Knight oyununa nasıl fazladan mo- mod, kostüm tarzı şeyler ekleyebilirsiniz onu göstereceğim. Her, her videoda olduğu gibi tabii öncelikle bir içeriğimizi tanıyalım. Batman Arkham Knight oyunu iki bin on beşte çıkan muhteşem bir oyun. Oyunun içinde zaten inanın bana size yetecek kadar fazla kostüm bile var. Fakat oyunun içine fazladan kostüm de ya da fazladan mod da ekleyebilirsiniz. İşte bugün biz, ben de sizlere bunu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle size açıklamada verdiğim bir linkten bu sayfaya geliyorsunuz. Bu sayfa muhteşem bir sayfa arkadaşlar. Aklınıza gelebilecek bütün oyunların hemen hemen neredeyse modu var. Zaten e, burada da görüldüğü gibi iki virgül yedi yüz, iki bin yedi yüz otuz dört tane oyun için farklı servisleri var adamların. Yazarları var daha doğrusu. Hmm, Bu sayfada birçok oyun için kendinize mod. Bende olan üç beş tane nadir oyun var. Nadir dediğim yani inanın bana internette aratsanız zor çıkacak oyunlar için bile şeyler var. Fakat bu sayfada bir sürü şey var. Bu da tabii ki de çok güzel bir şey. Kullanabilirsiniz bu sayfayı. Sayfaya geldikten sonra hemen çok kısa bir süreliğine hemen şuradan üye oluyorsunuz. Üye olma işlemi çok basit ve hiç virüs, fazladan kredi kartı hiçbir şey istemiyor. Sadece Google hesabınızı giriyorsunuz. Bir şifre oluşturup giriyorsunuz. Aynı Google Play hesabı oluşturmak gibi. Zaten virüslü ve sıkıntılı bir şey olsa ben kendim sizin için çekmem. Yani ben bilgisayarımı kendi bilgisayarınız gibi düşünebilirsiniz. Ben virüslü ya da sıkıntılı olan hiçbir şeyi neydi adı, kendi bilgisayarıma da kurmuyorum. Sizlere de kurmayı öğretmem, göstermem. Bu da zaten erkekliğe yakışmıyor. Neyse, lafı uzatmayalım. Şimdi sayfaya girdikten sonra, üye olduktan sonra böyle bir ekranda olacaksınız ya da direkt sizi üyelik ekranına da bırakabilir. Sayfa yenileyerek F beş diyerek, e, anda şöyle F beş diyerek sayfayı yeniledim ben de gözünüzün önünde. Şimdi buradan Games'e geliyoruz. Ben burada daha önceden bir oyun denemesi yapmıştım. Buradan Mods da diyebilirsiniz. Mods'tan Browse All yazan yere tıklıyoruz. Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü oyunlarla ilgili modlar falanlar var. Buraya geliyoruz. Games bölümüne istediğiniz oyunun adını yazıyorsunuz. Bizim bugünkü konumuz Batman Arkham Knight. Gördüğünüz gibi zaten bütün serileri çıktı. Batman Series, Asylum, City Knight, Origins, Blackgate, Lego Batman gibi, Beyond Gotham hepsi var. Arkham Knight'a geliyoruz buradan. Ve burada gördüğünüz gibi binlerce, binlerce demeyeyim de yani bir sürü fazladan şeyler var, modlar var. Bakın mesela konsol modu diyor. Ne bileyim Dünya iki karanlık kostümü diyor. Yeni çıkan Batman filminin kostümü diyor. Vintage Booster paket diyor. Yani aklınıza gelebilecek bir sürü şeyler var. Mesela buradan herhangi bir şeyi seçelim, ne olsun. Şöyle bir altta da elliye yakın sayfa var. Fakat dikkatli olun, araya bir arada bir Batman Arkham City de kaynayabilir. O yüzden çok dikkatli olun. Mesela şunu bir deneyelim. Neymiş? Worst Nightmare Batman.
Buraya geliyorum. Burada da gördüğünüz gibi böyle modun neleri var, nasıl görünüyor, bunun gibi şeyler var. Buraya geliyorum. Manuel diyorum. Ve burada slow download seçiyoruz. Merak etmeyin. Slow download dediğine bakmayın. Normal indirim süre, indirme süresi. Burada şöyle onaylayalım. Ve şöyle hemen C T R L C'den gördüğünüz gibi buraya geliyor uygulamamız. Zaten kurulması aşırı basit bir şey yani. Ben oyunu ilk denediğimde yapamamıştım. İnternetten de YouTube'dan yine baktım. Yapan Türk yok. Yaba-, yabancılar da bir iki tane yapmış ve yapan adam normalde video bu video bir en fazla bir beş dakika ya da yedi dakika olacak olan on beş dakika yapmış yani. Sizi on beş dakikalık videodan kurtarıyorum. Öyle düşünün. Şimdi bu masa üstümüze geldi. Gördüğünüz gibi Worst Nightmare Batman New Suit diye. Şimdi öncelikle oyunun kurulu olduğu yere gidiyoruz. Şöyle D'den Epic Games Arkham Arkham Knight mi yazıyordu? Ha, ben burada yanlış bir yazım yanlış yapmışım. Şimdi gaza geldim, full gittim. Oyunun kurulu olduğu yerden Batman Arkham Knight. Şimdi büyük ihtimal siz de ne, Steam'den ya da Epic Games'ten ya da Crack'te her neyse indirdiyseniz uygulamanın dosya konumuna geldikten sonra buradan D L C bölümüne giriyorsunuz. Bakın burası çok önemli. Burada eğer buraya atlarsanız patlarsınız. üç yüz elli altı bin altı, üç yüz elli altı bin dört yüz yetmiş dört. Bakın bunu seçmek zorundasınız. Şu. üç yüz, buna giriyoruz. Content diyoruz. B M Game. Ve bakın bunlar da zaten benim kurduğum diğer modlar. Mod paketleri işte Catwoman Battle Damage, Demon Batman gibi. Buradan sonra bu Worst Nightmare'ı alıp bunun içine atıyoruz. Buradan klasörü ayıkla diyoruz. Klasörü ayıkladıktan sonra bunu del yapıp siliyoruz ve artık Worst Nightmare Batman skinimiz hazır bir şekilde oyunda kullanmaya hazır. İsterseniz bir de oyunda teste geçelim. Evet arkadaşlar, oyuna geldik şimdi. Şöyle başlata basıyorum. Buradan şimdi gör-, göreceksiniz şurada oyunun Showcase bölümüne geliyoruz. Karakterleri seçiyoruz. Şimdi gel, bunu bulmak sadece biraz sıkıntılı. Gördüğünüz gibi Worst Nightmare Batman Skin diye gördüğünüz gibi. Şöyle seçelim. Oyun içinde de ufak bir gösterim yapalım. Yani devam diyelim. Ben en son Riddler'da kaldım. Üşendim biraz bulmacalarını çözmeye. Çok fazla çünkü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, karşınızda Worst Nightmare Batman. Tabii ki bunun, bu tarz kostümlerin ufak bug'ları olabiliyor arada bir. İyi, bunda öyle bir sorun olmadı. Diğer kabus Batman kostümlerinde ufak sıkıntılar çıkabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir sıkıntı çıkartmıyor size oyun oynarken. Sorun vesaire herhangi bir şey yok. Gördüğünüz gibi çok rahat, pratik.
Her videomda olduğu gibi bu videomda da sizlere oyun içi gösteriyorum. Herhangi bir sıkıntı olmaması. Dediğim gibi ben, ben hiçbir zaman videolarımda yalanı teşvik etmiyorum. İlk önceliğim her zaman siz, beni izleyen insanlar ol-, oldu. Yani, yani zaten oyunu biliyorsunuz. Oyunla ilgili bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar, gördüğüm kadarıyla sizlere sen, sizlere gördüğüm kadarıyla mesaj yazarım. Bazen göremeyebiliyorum. Evet. Sorguluyoruz. Riddler'ın adamı burada büyük ihtimal.
Let's talk about Riddler.
I'll tell you everything!
Thank you.
Batman tarzı. Dediğim gibi arkadaşlar sadece Batman üzerine... Ya abicim. Şurada bir şey anlatıyoruz ya. Ama illa yani var ya. Şeytani Batman modunu indirmemin en büyük sebeplerinden biri böyle aptal N P C'ler ya vallahi. Yap lan sen de. Heh. Değil. Ben bir yukarıya bir yere çıkayım, yine bir şey çarparsa falan videonun içinden geçmeyelim. Gereksiz uzatmayı da hiç sevmiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar sadece Batman'e özel yok. Yani Batman var, kedi kadın, özellikle bu oyunu bilme, bu oyunu bilenler için şöyle bir göstereyim ben kendimden bir iki tane. Sa- tek Batman için yok arkadaşlar. Batman için var, Batmobile'ler için var. Her ne kadar ben şu an indirmesem de. Bunlar da benim önceden indirdiğim diğer demon, demon yani şeytani Batman kostümleri arasında. Mesela bakın şurada kedi kadının Battle Damage yani hasar almış versiyonu var. Ee, Harley Quinn'in kostüm paketini indirmiştim. Bunlar var şu şekilde. Hatta isterseniz, yani bana göre gereksiz ama kötü adamlara bile üç beş tane kostüm indirebiliyorsunuz. Yani dediğim gibi oyunun içinde olan hemen hemen her şey için fazla ekstradan hileler, yüzde yirmilik sevler bile var yani. Zaten ondan sonra bununla işimiz kalmadı. Evet, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.